Evet, yanlış görmedim büfeci. Benim. Selim. Bunlar da six pack'lerim. Ya, yok yok, yanlış anlama. Kafiye olsun diye demedim. Senin anlayacağın baklavalarım. Ev baklavası bunlar. Göbek, go back. Biraz evvel şu tarafta ve bu tarafta tam 1710 tane mekik çektim. Hem de uzay mekiği. Bak nasıl titriyor. Kas, kas, kas. Sağlıklı bir yaşam istiyorsan hımbıl yok. Dumbbell var. Bak şimdi kızlar ve kaslar. Bunlar iç içe. Yani kız istiyorsan kaslı, kas istiyorsan hızlı olmalısın. Anladın mı büfeci kardeşim?
Azılı ya da puzzle ya da.
Triceps, biceps, nefis.
Herkese Çamlıca Çok Karakterli Gazoz.